paramı yarım haftalık vermişsin, çabuk ver! Öyle! Nasıl öyle? Yarım haftalık benim, bilmiyor musun? İşi aldık ya, para mara yok! Anlamam ben, paramı ver çabuk! Ulan ne nönkörmüşsün! Sana ya, para paramı ver dedim ulan! Bir çarpacağım şimdi! Oh! Bok herif. Hoş geldin kızım! Hoş bulduk Zehra teyze! Hiç yaramazlık yaptı mı? Biraz huysuzluğu var ama herhalde geçer. Canım benim. Eh, ben de gideyim artık. Zehra teyze. işın al teyzeciğim. Aa, yo, darılırım ama. Ben darılırım, ne olur teyze al. Kusura bakma, biraz az ama bütün param bu. Kızım, al dedim. Yarın sabah gene gelirim sabahat kızım. Güle güle. Merhaba oğlum hoş Merhaba. geldin. Niye ağlıyormuş benim oğlum? Ne ben Hoş geldin. Hoş bulduk. <laughs> Zehra teyze de bizden çıkmıyor ha? Çok iyi bir kadın. Bana yardım ediyor. <laughs> ne yapıyormuş benim aslan oğlum? Anemiş benim oğluma. Biraz üzüldü bugün. Benim. benim? Canım benim. <laughs> Karnım öyle aç ki ne yemek yaptın? Şey... Yemek falan yapamadım. Sabahtan akşama kadar evdesin, bir yemek yapmadın mı? Hemen yaparım. Bana bak ulan, akşama kadar ne yapıyorsun sen? Hiç, misafirler geldi. Başlatma lan misafirinden! İyi uzatma, yapıyoruz işte! Ne biçim konuşmak ulan, bu ne biçim konuşmak ha? Biz sabahtan akşama kadar eşek gibi çalışalım, sen burada otur dedikodu yap! Dedikodu falan yapmadım Yusuf! Ne yaptın lan ölse? ne yaptın soruyorum sana, ne yaptın söylesene! Çocuk ağlıyor! Bir yapışkan seni! Sana temizledim ben! yapmadım diye değil mi? <laughs> yavrum! Ha? Ulan hala Aa! konuşuyorsun, geç şu tarafa! Geç şu tarafa! <laughs> Oğlum! Yavrum! Sus yavrum, sus! Sus! sus. <laughs> Ulan bu çocuğun ateşi var! Bilmem! Her zaman var! Allah bilir bu çocuğa yemek vermemişsin de sen! Olur muyum ona, Bakmıyor musun çocuğa? <laughs> Bakmaz olur muyum ona ben? Şimdiye kadar niye söylemedin? Hep ateşli zaten! Yürü hastaneye götürelim! Peki! <laughs> Nesi varmış? Doktor ne dedi? Kötü şeyler söyledi, mühim hastalıkmış. İlaç falan verdi ama... Aması ne yani, iyileşmeyecek mi? Allah bilirmiş. Zaten şöyle bir yokladı o kadar. Güya bunlar da bakıyorlar ha, bıkmışlar artık. Başka doktor mu yok? Paraya basınca her şeyin en iyisi. Paran var mı? iyi! Git o zaman iyi bir doktor bul! Doktor çocuğun hastalığı gittikçe artar mı dedi? Evet! Yusuf! iyice dinle beni! Ben sana hayırlı gelmedim! Beter oldu hali. Uğursuzluk getirdim! Ne biçim konuşuyorsun kız? Doğruyu konuşuyorum! Bu böyle yürümeyecek. Yürüyecek. Neyin var senin? Yoksa beni sevmiyor musun artık? Seviyorum. Her zaman söylerim. Bir Allah'ım bir de sen. Öyleyse sus. Sabırlı ol. İnsan gibi yaşayacağız. Bırakmayacaklar Yusuf. Yaşatmayacaklar. Doğru mu söylüyorsun? Sana bütün kadınlığımı verirsem, oğlumun ameliyatı için iki milyonu verir misin? Sana bağlı. Senin kadınlığına bağlı. <gülüyor> <gülüyor> ne zaman verirsin parayı? Önce sorsana. Neyi? Beğenip beğenmediğimi. Yani istediğim kadar iyi değil. Alçak! Katil! <laughs> Ağlama! Tamam, tamam! Ağlama! Bir iyilik yapacağım! Kocana iş vereceğim! Eee, şimdi doğru eve git Yusuf! Karımın işleri var. Sorarsa beni buraya bıraktığını söyleme! Tamam beyim, baş üstüne! Canım, güzel oldun! Geliyorum! Hoş geldin! Hoş bulduk, Sabahat! Hayrola? İyilik yap, denize at demişler. Al şunları! <laughs> Halik bilmezse, Malik bilir demişler. Ne oldu? İş buldum, iş! <laughs> Şoförlük! Belli oldu, onun için çok neşelisin! Elbette! Bugün işçi kahvesine kim geldi, biliyor musun? Parasını bulduğum adam! Beni arıyormuş. Sana borçluyum dedi. Tuttu özel şoförü yaptı. İki maaş da ikramiye verdi. Şu dünyada insanlık daha ölmedi be Sabahat. Aslan oğlum benim, nasılsın bakayım bugün? <gülüyor> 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 yo yo yo, ağlama, ağlama! Baba geldi, baba geldi, al! <laughs> <laughs> eee? <gülüyor> Sabahat! Efendim? Bu çocuğun ilaçları iyi gelmedi mi acaba? Geliyor fena değil. Merhaba, yeni şoför sen misin? Evet. Çok iyi beğendim. Önce kuaföre gideceğiz. Adın ne? Yusuf. Daha önce karşılaştık mı hiç? Sanmıyorum. Çok tuhaf. Sanki tanıyor gibiyim. Şey, bir ara resmimiz gazetelerde basıldı. Kocanızın parasını bulup geri veren... ...şoför ben. <laughs> tamam, tamam. Şimdi hatırladım. Arkadaşlar arasında çok sezin edildi. Mutlaka enayi demişlerdir. Öyle demediler. Seni çok yakışıklı buldular. Gerçekten öylesin. Sağ olun. Kocam para verdi mi bari? Verdi ama almadım. Tok gözlüsün. Aynı şeyi bana yapsaydın, seni ummadığın şekilde mükafatlandırırdım. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Paketleri şuraya bırak. Bana Nescafe yap Elif. Sen ne içersin Yusuf? Teşekkür ederim ben içmem. Paketleri oraya koysana. Niye oturmuyorsun? Boyunu mu gösteriyorsun? Gördük, Selvi boylusun. Otur hadi. Ben gideyim, kocanızı alacağım da. Başının çaresine bakar o. Kaç tane araba, kaç tane şoför var. Seni kendime ayırıyorum. Ne, ee, yarın kaçta geleyim? Önce terziye uğra, elbisemi al. Sonra buraya gel. Olur, başüstüne. Allah'a ısmarladık. Ne o kız, çok mu beğendin? Aman hanımcım artist gibi valla! Biraz yabani ama olsun, daha heyecan verici. Yarın sabah gelince doğru, odama gönderirsin. Baş üstüne hanımcığım! Nasıl, yeni işinden memnun musun? Hı, hmm, iş iştir. Kendi mesleğim hiç olmazsa. Bir de kendi arabamız olsa. Nerede? Milyonlar lazım. Bak Yusuf. Hmm. Ne var? Ben de çalışsam diyorum. İki elin sesi var demişler. Bir daha bu lafı duymayayım. Tamam kızma. Yarın erken mi gideceksin? Sabah hanımın tersine gideceğim. Şoförlük değil uşaklık yapıyoruz. Hı. Hmm. Niye sordun erken mi gideceksin? E, diye? Hiç öyle sordum işte. Biraz daha et alır mısın? Doydum. Çocuğun ilaçlarını verdin mi? Verdim. Ama bir düzelme yok. Esaslı bir doktora götürmek lazım çocuğu. Dünyaya getirmek kolay da sonrası çok zor be. Hadi bakalım içelim. <laughs> Sabah.

Merhaba, Merhaba, hoş geldin. Elbiseyi içeri. içeri. Buraya mı koyayım? yok, ben alırım, ver bana. Ben arabada bekliyorum. Yok yok, bir dakika. Hanım yukarıda seni bekliyor. Gel. Beni çağırtmışsın. Hoş geldin. Bana yardım eder misin? Süt yenimi açar mısın? Hadi ama.